Yaralı bu gelin ben yaralı. Yüzüm güldüğünde karalı gelin, beyaz giymiş bahtı karalı gelin. Her zaman ağladı, bir gün gülmedi.
Alacağımız söz, alacağımız söz yok.
İlkokul bittikten sonra ailem beni bir mesleğe koydu. Ama ben saz yapmayı, saz çalmayı istiyordum. Ama ailem müsaade etmiyordu bu işe. Ayıp diyorlardı, günah diyorlardı. Ben iş çıkışlarında gizli gizli buradaki ustalarımızdan, bu semtteki ustalarımızdan hem çalmayı hem yapmayı görüyordum, öğreniyordum yavaş yavaş. Zaman içerisinde türkü söylemeyi de öğrendik. Bu da Antep T R T Radyosu'nda iki sene türkü söyledim. Ailem ondan sonra biraz yumuşadılar. Tamam tamam dediler ama sağda solda çalma yok dediler. O şekilde sahneye de çıktık. O zamandan bu zamana kadar da hem imalat hem tamir yapıyorum. Bu arada şiirlerim var. Yüzlerce okunan eserlerim var. Burada bu şekilde yaşayıp gidiyoruz. İşte ben türkü söylerken duydular. E, tamam dediler, türkü söyleme dediler, saz çalma. E, yirmi sene sahnede saz çaldım aynı zamanda. Gündüzlerde sazla uğraşıyordum, sazımı yapıyordum. Akşamları da sahneye çıkıyordum. E, yani para amacıyla değil, bu benim gibi hobi. Benim için bir hobi gibi. Tabii kiram, dükkan kiram çıktıktan sonra mesele bitiyor. Zaten emekliyim. Hem e, sahneden hem saz yapımından geçimimi sağladım. Dört çocuğum var. Onlar bilmezler ama. Saz çalmayı öğretmedim ama torunlarıma şimdi öğrenmelerini istiyorum. Onlar da öğreniyorlar. Gitar çalan var, keman çalan var, bağlama çalan var. Hiç boş vaktim yoktu. Bundan yani memnunum. Devamlı müzikle uğraşıyordum. Sazlarımla uğraşıyordum. Hiç boş vaktim yoktu. Yatmadan yatmaya bir vaktim oluyordu. Şimdiki gençlere de aynı şeyi tavsiye ederim. Kurslara gitsinler. Müzik olur, resim olur, tiyatro olur, yüzme olur, spor olur. Ee, sosyal aktivitelerini artırsınlar, geliştirsinler, icra etsinler. Mesleğim, bu işi seviyorum zaten. Ben bu iş için e, birçok şey bıraktım. Mesela değişik işlerimi bıraktım. Resmi yerlerde girmiştim. Oradan, oradan geri ayrıldım. İlla bu iş olmalı. Bu iş e, seviyorum. Bu benim yaşamak için sanki bir e, amacım, yani yaşama nedenim. Burada tezgahın üstüne ölü bulunmayı istiyorum. <laughs> Evet, ömrüm yettiği kadar burada, yani benim tezgahın üzerinde böyle e, yıkılmış bir şekilde görürlerse ancak o zaman bırakacağım. Hala niye çalışıyorsun, istirahat et diyorlar. İstirahat edersem diyorum, olmaz diyorum. Çünkü yıllardan beri çalışmaya da alışmışım, bir de sevdiğim iş. Burada eski arkadaşlarım geliyor, saz çalıyoruz, türkü söylüyoruz eskilerden.